Bugün sizlerle birlikte ikinci B S videomu çekeceğim. Bu kanalda genellikle uzun videolar çekmeyi düşünüyorum. Ee, bu şeyde bu kanalda şu anda ikinci Shorts B S videomu da attım. Ee, hiç boş yapmadan başlayalım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Başla. Evet arkadaşlar, şimdi Edgar'ı e, max seviye yaptım. Şuradan geldi o da. yedinci günün şeyi. Şimdi ben yedinci gün gelmeden hem buradan e, hem de buradan, buradan değil lan. Buradan işte bir yerde de altın kasarak kasa kasa ondan sonra şey yapacağım arkadaşlar. Anlayacağınız alacağım o kostümü. Kostüm nereden çıktı ya? Ee, alacağım Edgar'ın hiper şarjını. Sen Edgar'la bir maç atalım, zaten çok kolay olacak. Hem bize Ray da gelir arkadaşlar. Bir yandan kazanma görevlerini de yapıyorum çünkü Edgar'la knockout en kolayı. Ben knockout iyi oynuyorum abi ya. <laughs> Knockout geldiği anlar var ya, öf, geldiği gün çok iyiydi lan. Aa, adamda Piper var, sıkıntı biraz. Yakına girersek içimizden geçemez. Bir de bunlar varmış arkadaşlar. Bak uzaktan Piper'a bununla da alacağız. Tamam. Gel bakayım. Hayır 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 hayır. Gel gel. Bu gitti bu gitti bu gitti. Gel. Gel. Gel bakayım. Bir tane vurdum. Geldi. Bir şey yapamadı. Kestik. Tamam, Edgar'la zaten çok kolay arkadaşlar, dediğim gibi. Emoji at at. Toksik oynayacağım lan. Vur. Şu gitti. Piper alsam çok kolay olacak. Hop sen gel. Gitti. Gel. Evet tamam. Burada en çok kili sanırım ben aldım arkadaşlar. En çok kili benim almam lazım değil mi? dört tane almış. Oğlum bizim Fang hiçbir işe yaramamış. Hiçbir işe yaramamış ya. En çok alaşağı ben şey yapmışım ve yıldız oyuncuyuz arkadaşlar. Tamam. Bir de ben bir tane oyun modu bulmuşum arkadaşlar. Diğer şovlarda duruyor mu? Çok iyi veriyor çünkü o. Çok iyi veriyor hem de. Heh. Bunu oynayacağız arkadaşlar. Bu gelmiş. Tamam. Stüdyoyu açmak için iyi. Şuradan yeni savaşçı seçelim. Şimdi arkadaşlar ne seçeceğim? Ne seçsem? Ee, ne seçeyim? Bu sekiz bitti. Penny. Gel kanka Penny. Penny, Penny, Penny. Penny iyidir. Tamam. Bir dakika şunu da alalım. Bir dakika savaşçıyı ne zaman alacakmışız? Bakayım. Bakayım bin üç yüz kupada. Bir sonrakinde bin beş yüz. Tamam, kolay. Yaparız arkadaşlar. Bu şeyde Edgar çok kolay. Edgar'la çok kolay abi ve ben bu modu Edgar'la çok iyi oynuyorum arkadaşlar.
<clears throat> Aa, oyuncak pe peni şeyini almış. Bakın arkadaşlar, şimdi zaten göreceksiniz ne kadar kolay olduğunu. Bakın gelsinler arkadaşlar. Hiçbir şey yapamayacaklar bakın. Bana bence yaklaşma. Bak direkt öldü, gördünüz mü neredeyse. Buraya yaklaşsınlar keseceğim. Ama işte korkaklar yaklaşmıyor. Bir de bu harita değişmiş. Gel. Korkaklar ya. Geber. Ölmedi. Sakın sakın sakın. Ben şu robotu da alacağım. Gelme bana. Hop bu gitti. Hop bu da gitti. Hop robot da. Şu anda en çok şey ben almışım arkadaşlar. Level'ı. Yok. Tamam, şu anda en çok level'ı benim almam lazım. Niye? Alamadım. En çok level'ı ben niye alamadım? Hop tamam, en çok level bende olması lazım. Abi niye bana gelmiyor? Ne? Nasıl lan, beni geçmişler. Oğlum en çok kill'i ben aldım. O bak iki tane, gelin gelin gelin. Babayla zor yarışla buraya edit. <laughs> Bunu aldık, şu anda dört olmam lazım. Evet tamam. İşlerinden geçtik. Şuna saldır saldır saldır. Saldır. Ah be. Arkadaşlar dalmaya devam. En çok benim almam lazım çünkü level'ı. Oo, bizim takımdan başkaları alıyor lan. Ay, diğer karşı takımdan başkaları alıyor oğlum en çok puanı. Niye? Puan ben alacağım. Atla sen benim üstüme. Atlayacağım mı üstüme? Gel. Hop patladı. Takımın değil tabii, ben yok ettim ama. Oo, bu da gitti, bu da gitti, bu da gitti. Bank. Tamam arkadaşlar, şimdi çok kolay. Easy. Çok zor oğlum ya. Aha üç, o dört tane, gelin gelin gelin. Hepiniz gelin. Alayına gelin, alayına. Alayınız gelin, gel. Gel gel gel. Gel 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 hadi hadi hadi. Hop, bunu da kestim, okey. dokuz oldum arkadaşlar. Gel lan gel oğlum, korkmayın. Hayır. Bana atma, bana atma, bana atma, bana atma, bana atma. Yok et. Yok ettik. Ve en çok e, leveli de ben aldım arkadaşlar. O leveller niye önemli bilmiyorum. Bak abi, artı on altı kupa artı kazanma serisi çok veriyor ya. Çok veriyor yani arkadaşlar.
Şunu da alalım. yedi yüz kırkta şey geldi. Ha tamam, bin D P katlayıcı çok iyi. Aslında iyi değil. Çünkü bunu kullanmayacağım. Ee, bir şeyi on bir yapayım, on bir. Yok on bir yapamıyorum. Hatta yapmayacağım ama ben de altın biriktiriyorum. Bunu ee, dur. Müslüman. <laughs> Gir şuna. Tamam. Bir tane kulübe girelim de. Tamam şundan üç tur <coughs> şundan üç turda alalım da arkadaşlar. Ondan sonra kolay. Ben hiç abi Mina'yı falan almayacağım. Ya, savaş topu. Gel kardeşim Edgar. Artık Mina'yı seçen seçer arkadaşlar. Bunları niye seçmiyor lan? Al sen de Mina'yı seç. Arkadaşlar burada Mina harbi abartılı bir karakter. O yüzden onu açmanızı öneririm. Ama bence ona gelecekte çok nerf yedirecekler. E tabi ve maça giremedik. Bizimki seçmedi çünkü. Ay. Yine savaş topu. Bunlar sürekli savaş topu mu çıkıyor ya? Ben direkt Edgar abi. Ya bu sefer efsane, efsanevi mi seçmeyecek? Al sen Mina seç. Mina Mina Mina. Mina. Heh tamam şöyle. Ya bazen hiç maça giremiyorum. Ben onu çok sinir oluyorum arkadaşlar. Şimdi bunların hepsinin içinden geçeceğiz. Arkadaşlar size Becerisi Gaming'i e, Brawl Stars kanalı yapmakla iyi yapmış mıyım? Hop bu gitti. Hop bu Mina da gitti. At kardeşim topa, at kardeşim. Ya sen nereye oynuyorsun ya? Hayır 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 Shelly Shelly. Abi. Ya abi bize Frank çok kötü ya. Oğlum ultim varsa git kullansana oraya ya. Yok abi yenildik biz. Yenildik. Ulti bas pus. Pus. Hayır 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 hayır. hayır. Kaç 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 kaç. Pus şurada. Vur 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 vur. Vur. At bana şu topu. Heh ya. Oh be oğlum sonunda. bir sıfır yendik gibi. Yendik gibi. Evet yendik gibi. Aldık arkadaşlar. Hayır gol yedik gol yedik. Çok fena gol yedik hem de çok fena. Uçar mıyım uçar mıyım? Eme ah be yok yedik. Evet arkadaşlar son tur bu. Uzatmalar olursa güzel olacak. Ben çünkü uzatmalarda net alacağım. Bas kanka. Ya hayır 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 sakın ölme sakın ölme sakın. Oğlum topu öne atsana ya. Öf, yedik yine. Heh.
Ulan bir iş yaradınız ya. Ulan tek başıma takımı yüklendim gidiyorum. Ya abi sen ne yaptın? Ne yaptın ya? Öf, abi Frank çok kötü oynuyor ya. O Frank çok kötü oynuyor. Bundan da alamadık biz değil mi? Herhalde yok. Alalım arkadaşlar. Şimdi bu maçı her türlü kazanmamız lazım arkadaşlar. Bu maçı kazanan çok iyi. Ya abi işte bana ya Mina'yı seçtirtmeyin ya. Ya bak şimdi hepinizin içinden geçeceğim. <laughs> Zaten Edgar'la avans tanıyayım diye yaptım. Ulan var ya, onun adamlar altın falan lan. Var ya oğlum bak, bunu deyip ondan sonra yenilirsek. Gel vur. Gel vur. Geber lan. Öleceğim öleceğim öleceğim. Kardeşim sen challenge mı yapıyorsun? Ya abicim sana vuruşlarını niye boşuna anlat? Yok abi yenildik yine ya. Meru. Öl. Öl artık. Hadi bakayım. Babayla zor yarışırlar. Allah kahretmesin. Ay bizimkiler yüzünden ya. Bak abi yine bizimkiler yüzünden. üç tur attık mı? Bir bilet kalmış. Öf. Abi öf ya. Öf. Son tur. Son tur. Var son tur alalım. Bana Edgar ver. Edgar. Heh. Onlar bir tek bu karakterler var bu arada. Bende normalde Colt var. Hani niye Colt, Colt falan gözükmüyor ya? Abi bak işte adamlara Frank'e bak, bize Frank'e bak Allah aşkına. Ha salak Frank bu arada. Buradan salak falan diyoruz, yine yeneceğiz ha. Şu anda eleman var mı? Yok. At kardeşim golünü. Aferin ya. Şöyle. Dakika bir gol bir ya. Bu maç aldık aldık. Şey kanka yürü, yürü git. Şeyi aldım ben. At golü, at golü. Salın bana orayı, salın bana.
Hadi bakayım. Böyle alırlar adamı. Hadi. Ama biletimiz bitti. Evet, çok güzel. Ben hala bunu da hiç atlayamadım. Neyse abi ya, kupa kasmaya devam. Kupa kasacağız. Bir, bir yandan o görevleri de yapacağız arkadaşlar. Hiç durmadan full knockout'a gireceğim. Ondan sonra aha hayır ya, öf, ben niye knockout'a girdim ya? Ben diğer oyun moduna girecek. Oğlum karşımızdaki oha lan çok güçlüler.